Dün babama gittim. En çok sevdiği yol kenarı çiçekleriyle. Hepsini de serptim başucuna, ayak ucuna. Babacığım, ben geldim, güzel kızım. Hani küçük anam dediğin, ellerini öptüğün ben. Öylece yatıyordu babam koca bir taş yığını içinde. Hiç seslenmedi. Oysa ki gelişimize deli olurdu. Ta nerelerden karşılardı bizi. Hele torunlarını. Şimdi bir sessizlik hakimdi cümle istirahatgahta. Bir tek kuşlara izin vardı. Öğlenin o ezici sıcaklığında inadına cıvıl cıvıl şakıyorlardı. Bense dudaklarımda dua, gözlerimde yaşlarla oturuyordum ayak ucunda anılarla. Birden bir el dokundu omzuma. Döndüm, sendin baba. Gülümsüyordun sevgi dolu bakışlarında. Ne iyi ettiniz de geldiniz diyordun. İçime işledi o an bakışların. Zaman durdu sandım. Görmeli diyordum içimden. Görmeli annem. Şaşkınlıkla, telaşla aradı gözlerim annemi. O da görüyor muydu seni acaba? Annem dua kitabı elinde, dudakları kıpır kıpır dalmıştı başı önünde. Dokunduğun yerde duruyordu elinin sıcaklığı. Gözyaşlarımla hasret olup aktın içime. Ne çok özlemişim seni babam, ne çok.
Dün babama gittim. En çok sevdiği yol kenarı çiçekleriyle. En çok sevdiği yol kenarı çiçekleriyle.